Rêkin. Hûn dinyayê ser me de rêkin, hûn ji me ji demokrasiyê azadiyê dûr naxin. Evî gotibû. Gotibû min û Birêz Ahmet Ertak bîst û neh Adarê em ê hevdu bibînin. Em bêjin Elî Yerlîkaya ve meydan, ve meydan, ve însanên me. Haydi meydan şera.
Rastî îrada xwe xweyî derketin, em heya hemiya pîroz dikin. Hele ala kedê, ala tekoşînê da dest destê me. Me pênc salan ji gelê xwe re xizmet û kar kir. Me tekoşîna xwe xebatê xwe berdewam kirin. Îro dîsa qada Cumhuriyetê de gel hevalê xwe Ramazan Uysal bo bîst û nehî Adarê hilbijartina şeref gelê Şirnexê de ez îro bidel me hemiya pîroz dikim. Serkeftin, serkeftin ra me hemiya pîroz dikim.
Ve hêzên kuştina gel li vir kar kir. Û we hêza parastina xwe li vir geş kir, li vir xweş kir. Ez we pîroz dikim, silav dikim, serkeftinê dixwazim ji we re. Tu qewet, tu zulm, tu zor, tu car îrada gelê me nekariye bişkîne, we nekarin bişkînin jî. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum. Çünkü çünkü bizim siyasi literatürümüzde arkadaşın, hevalin önemi büyüktür. Arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar diyorum. Çünkü Demokratik Toplum Partisi diğer siyasi partiler gibi üç beş iş adamının, üç beş gazete basın sahibinin, üç beş holding sahibinin bir araya gelip kendi çıkarlarını, kendi rantlarını, karlarını çoğaltmak amacıyla kurduğu bir siyasi parti değil. Arkadaş diyorum çünkü Demokratik Toplum Partisi halkın mahallelerde sandıklar kurarak, delegeler belirleyerek, alternatif olmak amacıyla ezenlere karşı, sömürenlere karşı, inkarı, savaşı, ölümü dayatanlara
Karşı alternatif olsun diye kurduğu bir partidir. Ve bu partinin çalışanları halkın kendisidir. Demokratik Toplum Partisi, Demokratik Toplum Partisi halkındır. Emine Ayna burada olmasa da, Ahmet Türk burada olmasa da, Cevahir Bayındır, Hasip Kaplan burada olmasa da bu halk iradesine sahip çıkmak için, taleplerini ifade etmek için, özgürlük yürüyüşünü büyütmek için her an meydanda zaten olur. Bu yüzden size Newroz Bayramı'nı kabul etmeniz için öncelikle sizin bu halkın önüne geçip o Newroz Bayramı'nı yasallaştırırken bu halkın size aferin demesini istiyorsanız, iyi yaptınız demesini istiyorsanız, sizi alkışlamasını istiyorsanız geleceksiniz bu meydana. Bu meydana karanfiller atacaksınız ve diyeceksiniz: ey halk, sizin dilinizi inkar ettiğimiz için, sizin kimliğinizi inkar ettiğimiz için ve sizin bir zamanlar Newroz Bayramınızı kutlamanıza engel olduğumuz için, sizi öldürdüğümüz için sizden özür diliyoruz diyeceksiniz.
Em Midyadiyên li Almanyayê dijîn bi armanca piştgirîdayîna Partiya Civaka Demokratîk D.